Azatçım hoş geldin Azatçım. Aleykümselam Seyf. Güzel insan, hoş geldin. Ne haber kral, iyi misin? ZIRZOTTİ. Aynen, güzel insan. Düptüz. Aleykümselam. Halit Solmaz. Abi niye canlı yayın açıp duruyorsun? Ya Halit'cim sen niye ikide bir gelip duruyorsun? Miray aleykümselam. Ay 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 ay. Nasılsın bro demiş Miray. Teşekkürler bro. Senden ne haber? Seyf vallahi iyi de demiş. İyi ol kardeş her zaman. Broski, Broski, Broski. Hoş geldin Broski. Miray çalışıyorum demişsin. Ben de çalışıyorum Miray. Çok şükür işbaşı yaptık. Çalışmaya başladık. Burada oturuyorsam demek ki ne yapayım, vadiye gideceğim demişsin. Git kanka çalış, ne yapacaksın ya. Bugün iştesin. Aynen Seyf kanka. Hoş buldum brom demişsin. Böyle bir mekandan canlı yayın yapıyorsam demek ki çalışıyorum ve çay molasındayım. Eşim de yatıyor demiş. <laughs> Zamanında eşin çalışmıştır ya Miray. Dinlensin biraz. Brom bizim ev netti, iptal edildi yani ettik. Nasıl yani? Ha, ev. Kanka çalışıyorum dedim ya, bak işteyim artık. Çok şükür başladık bu sabah. Daha 18 yaşında. Miray senin eşin 18 yaşında mı? Hayırlı işler demiş Hakan Gümüş. Teşekkür ederim Hakan Gümüş. Hoş geldin güzel insan. Aktif olmayacağım bilgin olsun. Tamam bro, zaten ben de fazla aktif olamayacağım. İşbaşı yaptım. Bir 10-15 dakika bir yayını kontrol ediyorum, gidiyorum. Tuğba Çevik aleykümselam. Miray ben 21 demiş. Miray kanka senin adın Miray mı? Azat abim video çekiyoruz da şimdi video çekiyordum. Canlı yayını açtığın zaman canlı yayına geldim, selam verdim. Şimdi çıkabilir miyim? Çünkü abi video çekiyorum. Çıkabilirsin tabii Azat'cığım. Miray sen 21 yaşındasın. Eşin 18 yaşında. Doğru mu kanka? Bu işte bir terslik var sanki ama.
Abi ben abiden çıkıyorum. Çok saçma videolar çekiyorum. Güzel değil. Halit'ciğim çıkabilirsin. Halit kimse seni zorla tutuyor mu burada kanka? Kardeşim kimse seni tutmuyor. Hakkari ile. Wow. Siz de şu an Hakkari'desiniz, doğru mu? Arkadaşlar yayında 19 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sakaryalıyım ama Hakkari'de oturuyorsunuz, doğru mu? Abi senin adına fake hesap açıp millete küfür ediyorlar, haberin olsun demiş. Benim adıma kim fake hesap açıyor kanka ya? Kimse açamaz. Evet demiş. Tavuk adam aleykümselam. Seyf hayırlısı diyelim demiş. Ayak kaç numara? <laughs> Kanka sence ayak kaç numara? <laughs> Böyle bir canlı yayın yapmıştım biliyor musun kanka? Canlı yayın da bayağı bir patlamıştı be. 45 mi? Hakan kanka bayağı bir yaklaştın ya. Çok yorgun demiş Miray. Ya kanka işin yorgunluğu tatlı yorgunluktur ya. Bu da geçer. Selamünaleyküm abi, nasılsın? Saygılar sevgiler. Ufukçum seviyorum seni kardeşim. Azat ve sen videolarında her zaman varsınız. Çok sağ olun. Ayak kaç numara demiş Öznur. Sence kaç numara arkadaşlar? Ayak numaram kaç numara? Haydi. <laughs> Gene aynı bir canlı yayın videosu yapalım. Haydi bakalım. 47 mi demiş? Yok kanka. 46 mı demiş? <laughs> Eyvah eyvah. Arkadaşlar ayak numarasını yazmaya başladılar. <laughs> Derin nasılsın aşkım demiş. Sana hayrane. Arkadaşlar oha 48-49 dedi kanka ya. Mustafa. Mustafa kanka. Selam olsun. Hazar Mustafa. Selamünaleyküm demiş. Aleykümselam. Ben de seni seviyorum. İşin gücün rast gelsin inşallah demiş. Ufukçum teşekkür ediyorum. İşbaşı yaptık, çalışıyoruz arkadaşlar. Ünal hoş geldin. Zeynep hoş geldin. Ayak numaraları yazılıyor arkadaşlar. 55 nedir kanka ya Allah aşkına ya. Ya Nuh sen mod <laughs> adamsın, meşgulsün. Rahat işine odaklan diye. Brawl Stars hoş geldin. Öznur hoş geldin. PUBG and Football 31 demiş. 31 değil kanka. Ufuk 40 demişsin kanka. Yok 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 yok. Şu an sadece şimdiye kadar bir kişi bildi arkadaşlar. Sizce benim ayak numaram kaç? 50 milyona araba ver demiş Sasuke. Ne adamı lan demiş. <laughs> İslam aleykümselam hoş geldin. Öznur abi Kürt müsün? Aslen Kürt'üm kanka. Sane hayrane. Yok sane hayrane pardon. Terlik yakışmış. <laughs> Hakan Gümüş güzel insan. Fesih selamünaleyküm abi, nasılsın? Seviliyorsun abi, ismini söyle. Senin ismini mi söyleyeyim? İsmini söyledim kanka, Fesih Bıyık. Hoş geldin. Ufuk senin mi? Ben mi kendimi yazdım 43 olabilir. Kendini yazmış olabilirsin. <laughs> Kanka benim ayaklarım 43 değil, 50 değil. İyiyim abi demiş Özne Çiçek. Ben de Kürdüm demişsin. Maşallah memnun oldum. Bak yine kafa buluyorum ben de demiş. Safe. Eylül abi iyi ki doğdun Eylül der misin? İyi ki doğdun Eylül'cüğüm. Antalya'dan selamlar demiş Hakan Gümüş. Selam olsun Antalya'ya kanka. Abdullah daha nerelisin? Aslen Malatya doğma ve İstanbul'dayım arkadaşlar. Seyf Eylül de demiş. Eylül dedim. Hutame abi adına fake hesap açılıp Allah'a peygamber sövüyorlar Discord'larda. Kanka kimse benim adıma fake hesap açamaz, merak etme. O kadar çok büyük bir YouTuber değilim yani. Kim ne yapacak benim Hesabımı kanka. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Haliniz, keyfiniz, vaktiniz yerindedir. Ünal de demiş. Ünal'cım hoş geldin. Ayak numarası 42 demiş, 48 demiş. Arkadaşlar 42 değil, 48 değil. Ufuk Shorts videoların çok güzel oluyor abi. Ufuk'cum seviyorum seni kardeşim. Aklıma kalbime yazdım seni. Her yere yazdım seni. Ota boyamış. Kanka bilmiyorum. Boyanmış moto sence? Şenay hoş geldin. Seyf. Ha adam diyoruz. Ne adamı diyorsun? Ege 55 demiş. Kanka 55 numaralı ayak mı olur ya Allah aşkına ya. Arkadaşlar lütfen abone değilseniz abone olunuz. Kanalımıza destek olmak amaçlı like atabilirsiniz. Ya 40 numarada Fesih yok be kanka. Sane hayranı 38 demiş. Yok değil. Lan ben adam değilim ki. Abi kamera ön kamera demiş. Ön kamera açılmıyor kanka. ZIRZOTTİ'nin elçisi gelmiş, hoş gelmiş. Ön kamerayı aç demiş. Ön kamera yasak arkadaşlar. YSK Ayaz aleykümselam. Fesi 39 demiş. Sana hayran 38 de. Ya arkadaşlar 39'lardan bir çıkın hele ya. 39'lardan bir çıkın hele bir ya. Sizce bu ayak 39 numara olabilir mi arkadaşlar ya? Sen kız mısın demiş Seyf. Nuho diyor herhalde. Bayan bayan. Arkayı aç. Kanka ayakları şöyle bir göstereyim size. Bakayım ayağımda çorabımda yırtıklık var mı ya? <laughs> Sonra <laughs> ters köşeye düşmeyelim. Arkadaşlar şöyle bir ayağımız var. Bilmiyorum ayak kokusu geldi mi size bilmiyorum da arkadaşlar. Şöyle bir topuktan oluşuyor. Şöyle bir baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmak ve serçe parmaktan oluşuyor arkadaşlar. Oo Hakan Gümüş. <laughs> Terliğin markası ne demiş? Kanka terliğin markası ne? Terliğin markasına bir bakalım. <laughs> Akın al. Ay, arkadaşlar koku geldi mi bilmiyorum ama burası çok felaket bir şekilde baydı yani. Gala tanıdım seni. Hacker benden kaçamazsın merak etme. Toplam 5 parmak orijinal bir ayak. Aynen kanka gördüğünüz gibi orijinal bir ayak. Sizce bu ayak kaç numaradan oluşuyor? Bu ayağa ek olarak şurada bir bağlantı var arkadaşlar, tamam mı? Bakın şurası topuk bölgesi, tamam mı? Şurası baldır bölgesi. <laughs> Ay. Hayranı pislik demiş. <laughs> Çok mutluyum demiş. Miray hepimiz mutlu olalım arkadaşlar. Fesih bir numara demiş. Emir Kara Tut. Wow. Emir'cim. Arkadaşlar cevabı veriyorum. Ben cevabı veriyorum. Zaten cevabı bulan bir iki kişi oldu arkadaşlar ya. Ayağımız arkadaşlar bu gördüğümüz ayağımız hani topuk, baş parmak, kaval kemiği ve tabandan oluşan bu gördüğünüz bu şekil, bu ayak kısmı.
Berkay Kaya süper chat atayım mı? Kankacığım benim süper chatim veyahut da herhangi bir ne derler ona, bağışım açık değil kanka ya. Bağışlar açıldığı zaman hepinize haber vereceğim arkadaşlar. Hepiniz bana bağışlarınızı yapıştırın gelsin. Hepinizi seviyorum lan. Sana hayranı Fatih Emir Karatut. Tamamdır kanka, tamamdır. Hirano 80 demişsin. 80 numara ayak mı var ya? Hangi devirde yaşıyorsun ya? Milattan önce mi yaşıyorsun kanka? Lan çeksene 36,5 ayaklarını. <laughs> Oh my god. Arkadaşlar. Bugünkü bak ayakta yazıyor 10 numara diye. <laughs> Yazıyor mu kanka? Nerede yazıyor 10 numara ya? Ayakta yazıyor mu? Yok. Arkadaşlar bu markayı bilen var mı ya? Ay. Mr. Ronaldo 36 demiş. Yok kanka, ne yaptın 36 ya? Sana özel demiş Hirano. Ha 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 demiş. Çok komik Hirano. <laughs> Benim dayımın oğlu satıyor demiş. Neyi satıyorlar? Fatih kanka tamam ya, millet görmesin. Tamam, kazanan sensin. Abi sur yeterli demiş. Sana hayranı. Kanka yok ya. Orijinal şeyden aldık. Ya Koki şu. Aynen. Koki diyorum ya.
Dayı.
Cross Usta hoş geldin Cross. Ayaz 11 demiş. Kanao 43 demiş. Yaklaştın Kanao. Zara mı? Yok kanka, Zara değil ya. Terliğin markası valla Akınal diye bir marka. Pazarda 25-30 liraya almayın dövüyorlar. Koki diyorsun ya demiş. Koki değil, ZIRZOTTİ'nin elçisi. Arkadaşlar 31 kişiyiz. Abone olmayanlar varsa lütfen hala abone olabilirler mi? Abi görüşürüz, ben çıkıyorum, Allah'a emanet olun. Fesih Bıyık kanka abone oldun umarım. Maceracı kanal aleykümselam. Ayaz doğru bildin. Ayağın kokuyor demiş Studex. Koklama sen de. Oo, Kanao. Bildin. Maceracı kanal. Selam demiş. Umut Ayak Show. Aynen kanka. Ayak Show. Ayak numaramı bilene yanında ücretsiz bacak show hediye. Ay, Pro aleykümselam. Abi ilk ben dedim demiş. Ayaz bildin. Arkadaşlar doğru evet. Ayağım büyük demiş Sıba. Elif 44 demiş. Elif harikasın. Fazla yukarı çıkma, orada kal demiş. <laughs> Tamam Ufuk'cum, orada kalıyorum. Nerede? Ufuk nereye kadar çıkayım bak. Buradan başladık. Şimdi ayak numaramızı sorduk. Tamam mı? Ayak numaramızdan. Tabii ayak numaramızı bilene şöyle baştan aşağıdan yukarıya doğru bir bacak şov hediye. <laughs> Sana hayranı. Abi ilk ben dedim demiş. Ay, o Jesse hayatım ne yapıyorsun lan? <laughs> Bacak şovu hazır mısınız? <laughs> Baldıra kadar iyidir demiş. <laughs> Abi tek kız benim ya demiş. Elif yok, senden başka kızlar da var hayatım. Var var. Özel de sor yani demiş. Lan abi yukarıya bak demiş. Ayak şovu. Yok yok, ayak şovu bitiriyoruz ya. İş başı oldu. Ben içeri gitmek zorundayım arkadaşlar. Ay hayır değiliz. Hoş buldum şeker çocuk. Gizemciğim. Mevzu ne biliyor musun? Konu ne biliyor musun? Ayak numaramı bilene ücretsiz bacak şov hediye. Oh my god. <laughs> Ecin herkesi banlıyor. Ecrin'e serbest. Özel bir... <laughs> Arkadaşlar lütfen sakin olur musunuz lütfen? Öyle şeyler yazmayın Siba. <laughs> Gizem Hanım olay bu. 43 mü demiş. Kanka sen şimdi ayak numarasını bırak ya. Sen ayak numarasını mı istersin yoksa bacak şov mu istersin? <laughs> 500 bin arası demiş oyuncu. Allah bol kazançlar versin inşallah. Ufukçum kardeşim. Abi ayak numaran 38 kesin. Yok kanka 38 değil. Ay ne alaka be demiş. Sen mi siliyorsun mesajı Ecrin mi demiş. Bacak şov evet. Gizemciğim. <laughs> Abi bildin mi demişsin. Sana hayranı. Bildin bildin kanka. Evet arkadaşlar bacağımız diyorum ya pardon ya. Ayak numaramız söylüyorum. Ayak numaramız, ayak numaramız. Abi bacak şov istemiyoruz <laughs> demiş. Abi ayağını niye konuşuyorsun? <laughs> Sihirli kedi. Hadi aç demiş. Gizem. Gizem yapma. Tahrik etme beni. Bak açarım bak ha. Arkadaşlar bacak şova hazır mıyız? Türkiye'de, bırakın Türkiye'de Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir bacak şovu izleyeceksiniz arkadaşlar. Hazır mısınız? Abi ayaktan daha iyi mevzular var. <laughs> Abi hadi demiş. Düşme Ahmet'im. <laughs> Gizem beni tahrik etme. Hadi hadi deyip durma bak. Tahrik oluyorum. Sen ne yaşıyorsun abi <laughs> demiş. Ben de bilmiyorum ki arkadaşlar. Bana bunu yaşatanlar sizlersiniz. Abi Özlem. <laughs> Şş, la oğlum Sıba oha de oha, yavaş gel yavaş gel. Abi künefe mi baklava mı? Kanka baklava tabii ki ya. Abi havada o çorap ne ya <laughs> demiş. Sinirli kedi. Elif abi hadi demişsin. Hadi demiş Jesse. Jesse. Bak zorlama beni Jesse. Uyuyan hücreleri uyandırma lütfen. Profesyonel yanlış bir şey yazarsan tabii sileriz. Kimin sildiğine karışamazsın demiş. Evet. Kral ben de baklava demiş. Aynen. Agent sana göre yanlış olan belki yanlış değil demiş. Profesyonel. Moderatörün üstüne gitmeyin. Abi demiş baklava ısmarlayacağım mı? Bak etrafa millet sana bakıyor. Ayağını neden çekiyorsun? Pro. <laughs> <laughs> Kimse bakmıyor ki ya. Kimse bakmıyor. Arkadaşlar abone değilsek lütfen abone olalım. Bir sonraki programda Bacak Şov'a devam edeceğiz. Ben uyandırayım her şeyi. Gizem yapma. Yeter bak. Yanarız. Gizem. Gizem de değildi lan. Ayşe lan. Ayşe. Ay aramızda kalsın. Pardon. Pro değil ben hacker demiş. Abi. <laughs> Oğlum terbiyesizlik yapma. Allah'a emanet ol, saygılar sevgiler. Ufukçum seviyorum seni kardeşim. Kendine iyi bak. Kimseye karışma. Görüşmek dileğiyle. Trip atma. Ben erkek arkadaşın değilim. Ecin demiş. Profesyonel. Benim moderatörüme çatma kanka. İyi tamam ya demiş. Ay. <laughs> Aa, Jesse yani fazla zorlama bence de bak ha. Ajan gibiyimdir bak, bilgileri açığa çıkartırım bak ona göre. Tamam anladım. Açmamı istiyorsun da olmaz burada kanka. Ayıp olur. Ay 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 ay. Baklava karşılığında bacak şovu abi demiş. <laughs> Arkadaşlar Bacak Şov'un bugün de sonuna geldik. Bir sonraki Bacak Şov'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız Bacak Şov'u kaçırırsınız arkadaşlar. Hadi demiş. Elif senden mi ha? Abi açsana şu yağlı kırlı bacağını. <laughs> Ay. Annem göster ama elletme dedi abi. <laughs> Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar bak bak bak, giving steak. Love hadi diyor love. Arkadaşlar bu kadar naz, bu kadar cilve yeter. Dediğim gibi lütfen sözlerimizin sonuna gelirken bir sonraki Bacak Show'da ve kalan bacağın devamını görmek istiyorsanız kanalımıza lütfen abone olunuz ve bildirimlerinizi açınız. Bir sonraki canlı yayında, bir sonraki Bacak Show'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Psikolojinizi bozmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Tamam mı canlar? Abi kaç santim ayağın demiş. Allah senin bildiği gibi yapsın ya.